Gümüşümün mamasını hazırlıyoruz. Ben bu şekilde yaş mama ve kuru mamayı karıştırıyorum. Çünkü kuru mamayı tek yediği zaman eritemiyor hanımefendi. Küçüklükten beri kabızlık problemimiz var bizim arkadaşlar. O yüzden yaş mamayla kuru mamayı karıştırıp o şekilde kuru mama tüketmesini sağlıyorum ara ara. Böyle kuru mamayla yaş mama bunları karıştırıyorum. Tabii ben bunu yaparken Gümüş ne mi yapıyor dersiniz? İşte burada. Mamasını bekliyor. Aşkım, sen ne biliyorsun da mamanı bekliyorsun? Hı? Sen ne biliyorsun da mamanı bekliyorsun Sıpa? Az kaldı. Hadi geç odana, getiriyorum. Acıktın mı iyice? Tamam da senin masanın üzerinde ne işin var? <laughs> Mama hazırlayışımı görüyor, onu izliyor. Mamanın sesini kavanozda şu sesi duyduğu zaman şöyle direktmen koşarak gelir mutfağa. Kızım, pişt, duyuyor musun beni? Mamamız hazır, hadi gidelim gel. Gel kızım. Şimdi odasına götürüyorum mamayı. Koşarak gelecek. Üstelik bu ikinci posta maması. Şu an karnı tok bile neredeyse. Biraz kilo alsın. Kilosu düşük geldi bana. O yüzden hazırladım tekrar. Hadi bakalım. Hemen hırıltılar başlar. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun minnoşum.